Rahman Diyaz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatil valizimi hazırlıyorum videosu çekiyoruz. Çok heyecanlıyım. Tatil videosu çekiyorum. E, valizimi hazırlayacağım. Tatille yolculuk videosu gelecek.
Ha, bu sadece benim valizim değil bu arada. Bu şey, kardeşimin de olacak. Yani kardeşiminkiyle benimki aynı valiz olacak.
Bu sefer akşam altıda yedide çıkacağız. Ferah olacak. Bir günden az çıkarız. Az mola vermeyi düşünüyoruz.
Yani arabada da çok video çekemiyorum çünkü benim çok midem bulanıyor. Araba tutuyor beni. O yüzden çok video çekmeye zaman bulamayabiliyorum. Ve midem bulanmasın diye de uyumaya çalışıyorum. Ama mola verdiğimizde falan çekeceğim. Sonra şöyle bir kolluk kardeşime. Evet. Ben bu otele gitmiştim. Eftalya. Adası var. Güzel kaydıraklar. Ben kaydırakta Aqua'da.
Hiç kaymadım e, geçen seneye kadar.
Orada iki tane alıştırmalık var. Bir benim yaşıma göre, bir de normal aqua var. İşte ben alıştırmak için kendimi küçükten kaydım ilk önce. Bebek şeyler değil tabi. İşte sonra büyüklerden kaymaya başladım. Eftalyalar aynı adaya açılıyor. Bütün Eftalya Village, Eftalya şey Aqua, Eftalya Aqua, Eftalya Village falan filan işte. Biz adadan Eftalya, başka bir Eftalya'ya kaçmıştık. Şimdi bunu ön yere koyarım. Yok. Bunu annem Benimkilere geldik. Şöyle bir
Allah.
Evet, Azra. Şöyle kısa bir tişört. Şimdi şöyle bir şort. Şu çantayı şöyle koyayım.
Görüşmeye gidiyoruz artistler.
Evet, yüzmeye gidiyoruz artistler. Şöyle bir şort.
Şöyle bir
Şöyle limon.
Allah.
Azla, evet benim.
Allah'ın. Allah'ın.
Azla'nın. Şöyle limonlu bir tişörtün altı bu. Şort koyuyorum. Yok, ilk önce tişört koyayım. Evet, o da Eylül'ün. Şortlar bir kız. Bizim mayolarımız az olduğu için zaten.
Hı hı.
Çünkü ilk günden hemen yanmayalım diye uzun kollu giyeceğim. İlk gün. Sonra da ikinci gün kısa mayomu giyeceğim. O mayoyu koymayı unutmuşum. Bunu göstereyim. Şöyle bir mayo. Belki ikinci vlog da gelebilir, aynen. Çok bilmiyorum ne yapacağımı. Oraya gidince düşünürüm. Belki birinci vlogdan keserim, bitiririm. Belki ikinci vlog çekerim. Üçüncüye gelirim. Şöyle bir şort gene. Kot değil ama kot görünümlü. Gördüğünüz gibi kot şort değil. Ama kot görünümlü. <laughs> Üç tane şort alacağım. Ama şort alırım. Şöyle bir gene kısa bir tişört. Pantolon alacaktım da pantolonumu bulamadım. Oho. Neyse, onu bulunca koyarım bunların içine. <laughs> Evet, şöyle bir şort. Bu pijama olması gerekiyor. Pijama. Aslında bir tane tişörtünü aldı da ben bunu pijama diye kullanıyorum. Pijama olarak kullanıyorum. Zaten çorap çok kullanmıyorum. İki tane çorap alacağım, yeterli. Ben hep terlikle gezeceğim için akşamları belki ayakkabı giyerim diye.
Evet, elbiselere geldik. Bunları akşam böyle akşam yemeklerinde ya da adaya giderken. Ada dedim de ada gibi ada değil yani. Adada böyle kahve, ad. Deniz adada. Hi arkadaşım varmıştı. Şey almıştı bunu. Onun da kanal var söyleyeyim. Azra ve Amine'nin Dünyası. Evet, o kanalda bakın. Lütfen. Evet, gene şöyle bir elbise. Ada. Adada deniz var. Denize girmek istiyorum. Girmek isteyince adaya gidiyoruz ama geçen sene git bu aynı otele gitmiştik. İşte geçen sene gittiğimizde hiç denize girmedik. Bir kere babam girdi. Denizi çok beğenmemiştim ben. Tertemiz, hiç kimse de yoktu. Az kişi vardı genellikle. O yüzden ta, otelleri şöyle yapıyorlar bak. Ee, odaları. Bu odalarda merdiven var. Asansör asansör yok. İki katlı. Üç katlı. Merdivenden çıkıyorsun. Bir sürü oda. İkinci kata çıkıyorsun. Gene bir sürü oda. Öyle. Asansör falan yok. Neyse size anlatacağım. Şöyle. Ee, port Orange. Orange yazıyor. Orange. O, o odalardan birinin adı Orange. Otellerden. Ay, geçen sene hemen havuzun yanında olan otele yazılmıştık. İnşallah gene aynısına yazılırız ve aynı kat aynı oda. Çünkü çok güzel manzarası vardı. Ama yemeğe çok uzaktı. Bu arada bunlar da internet şey. Giriş yerinde. Yani tam giriş yerinde. Otele, otele tam girdiğimiz yerde internet var. Oradaki merdivenlere herkes oturuyor ve tablet oynuyor. Bu olayı yaşadık. Evet, çoraplarımı koyuyorum. Evet. Şu şeyi yerine koyayım. Şöyle şapka götüreceğim. Şurasında star yazıyor. Bunu götüreceğim.
Bir de şöyle bir şapka.
Daha çanta hazırlamam bitmedi. Neyse. Güneş kremi. Büyük. Büyük bir güneş kremi. Ha, onu
Ha ha ben büyük.
büyük bavullara sıkıştırırım. İki tane de küçük bir güneş kremi. İşte Eylül'ün gözlüğü. Tamam, bu ikisini annemgilin şeyine koyacağım. Şimdi çantam bitti, bu çanta. Şimdi neler koymayı unutmuşumdur. Gözlük koyacağım. Gözlüğümü unuttum. Ha, bir de mavi gözlük var abimin. Onu da koyarım. Çünkü onu kullanırım. Abim de artık babamınkini kullanır herhalde diye düşünüyorum. Ha, bu arada abimin de kanalı var. Kantuna elli sekiz. Palet götüreceğim. Evet, burada bir çanta. İşte şöyle bir çantam var. İçinde minili. Evet, ıslak mayolarımı ona koyuyorum. Çantaya da böyle işte şu simit, bebekleri simiti Eylül'ün. Şöyle şişiriyorsunuz. Şuradan da şöyle. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ay. İyi ki de bir kapı açmayı öğrettik. Gel, otur. Merhaba yap. Merhaba.
Hmm.
Artık bunu bir şekilde sıkıştıracağım. Evet. Bunun da şapkası var. Lollü. Gene lol. Ay, mayosu da lol bu kızın. Ee, ben çok akıllıyım.
Ben de.
Evet, sen de akıllısın. Kollukları bu çantaya koyacaktım. Bir de şöyle bir makarna götüreceğim. Evet, şöyle bir pembe.
Evet.
Bu pembe bir şey.
Bu
Pembe bir elbise.
işte bir.
Bunu da koyacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar otele, otele yolculuk videosunda görüşürüz. Hoşça kalın. Videomuz bu kadardı.